Saygıdeğer misafirlerimiz, ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere teşrifleriyle programımızı onurlandıran Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bakan Yardımcımız Sayın Abdullah Tancan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Kamunun ve sektörümüzün çok değerli temsilcileri, üniversitelerimizin çok kıymetli akademisyenleri, coğrafi bilgi teknolojileri alanında hizmet veren gerek kamunun gerek özel sektörümüzün çok değerli temsilcileri, çok değerli basın mensupları, çok değerli katılımcılar, öncelikle hepinizi gerek şahsım adına gerek bakanlığımız adına saygıyla selamlıyorum. Bugün bu etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu e, belirtmek istiyorum ve bu etkinliği düzenleyen herkese ve siz tüm katılımcılara da teşekkürlerimi sunuyorum. Coğrafi bilgi teknolojilerinin mekansal bilgi üretiminden analizine, oradan karar destek sistemlerinin oluşturulmasına kadar sürekli bir dönüşüm ve gelişim yaşadığını hep birlikte şahit oluyoruz. Bu yolculuk kent bilgi sistemi olarak biliyorsunuz başlamıştı. Daha sonra coğrafi bilgi teknolojileri, akıllı şehir, dijital ikiz gibi farklı isimlerle, farklı başlıklarla da tarif edilir hale gelmeye başladı. Farklı başlıklarla da isimlendirilse işin özünde coğrafyadan toplanan ekonomik, sosyal, çevresel, demografik milyonlarca karmaşık veri işlenmekte. Konuma dayalı sorunun çözümünde biz karar vericilere çok daha doğru, hızlı ve verimli kararlar alınmasında stratejik bir önem arz etmektedir.
Akıllı şehir uygulamaları şehirlerin teknoloji desteğiyle kalkınmasını sağlarken sunulan hizmetlerin de kalitesini yükseltmektedir. Hayatın hemen hemen her alanını kapsayan teknolojik çözümler ile kentin kaynakları minimum düzeyde tüketilerek maksimum fayda sağlanmaktadır. Hızlı nüfus artışıyla birlikte konut, altyapı, ulaşım, eğitim, sağlık, güvenlik, çevre ve enerji gibi alanlarda ortaya, ortaya çıkan sorunların çözümünde sadece kentlerimizde değil, kırsal bölgelerimizde de coğrafi bilgi teknolojilerinin sunduğu imkanları daha fazla kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Kentsel yaşamı daha cazip hale getirecek ve halk refahına katkı sağlayacak birçok teknoloji, kentlerin sahip oldukları altyapı sayesinde mümkün olabilecektir. Bu yüzden kentlerin altyapılarına ilişkin sürdürülebilir politika ve kaynaklar üretmek durumundayız. Akıllı şehir ve altyapı yöntemiyle kentlerin yaşam kalitesini artırmanın yanı sıra elektrikten suya, doğalgazdan telekoma kadar tüm altyapı projelerinde verimli, çevre dostu ve sürdürülebilir çözümlere ulaşabiliriz. Öte yandan doğru altyapı yöntem uygulamaları ile mükerrer veri üretimi ve projelerin önüne geçilebilir, kamu kaynakları daha verimli kullanılabilir, kurumlar arasındaki veri paylaşımı daha koordineli hale getirilebilir ve en önemlisi son kullanıcıların yani vatandaşlarımızın hizmet, hizmet memnuniyetini de artırabiliriz. Bakanlık olarak yenilenebilir enerjiden enerji verimliliğine, doğal gazdan depolamaya, yeşil hidrojenden dijitalleşmeye, iletim ve dağıtım altyapılarına kadar çok yoğun bir planlama ve yatırım sürecini yaşıyoruz.
Enerjide arz güvenliğinin sağlanmasında, dışa bağımlılığın azaltılmasında, kaynaklarımızın etkin bir şekilde kullanılmasında, yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarımızın planlanmasında, katma değeri yüksek yatırım ve Ar-Ge çalışmalarımızda, özetle tüm enerji altyapı, altyapımızın güçlendirilmesine yönelik olarak yaptığımız çalışmalarda coğrafi bilgi teknolojilerinden faydalanmaktayız. Her geçen gün daha stratejik bir konuma evrilen coğrafi bilgi teknolojilerinin vazgeçilmez öneminin bir kez daha altını çizerek konuşmama son vermek istiyorum. Yerli yazılım geliştirerek hem ülkemizde hem yurt dışı pazarında çeyrek asrı, asrı aşan bir gayretle çalışan Başarsoft'a bizleri bu güzel etkinlikte buluşturdukları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Umarım iki bin yirmi yedide kuruluşlarının otuzuncu yıl dönümünde borsaya açılma hedefinize de ulaştığınızı hep birlikte görmek istediğimizi belirtmek isterim. Verimli bir toplantı olması dileğiyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, sizi uğurlamadan önce bugünün hatırası olarak bir plaket takdim etmek istiyoruz ve plaketi de takdim etmek üzere Başarsoft Genel Müdürümüz Sayın Tuncay Küçükpehlivan'ı ben sahneye davet etmek istiyorum. O güzel alkışlarınızla. Bir kez daha katkılarından ve konuşmalarından dolayı Bakan Yardımcımıza Sayın Abdullah Tancan'a çok teşekkür ederiz. Alkışlarınızı lütfen eksik etmeyin değerli misafirlerimiz. Sayın Bakanım, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Her daim yanımızda olduğunu zaten sürekli hissettiriyor Sayın Bakanımız. Bir kez daha konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz kendisine. Değerli misafirlerimiz, bir diğer konuşmacımızla açılış konuşmalarımıza devam ediyoruz. Başarsoft değerli iş ortağı Dicle Elektrik Dağıtım A Ş Genel Müdürü Sayın Yaşar Arvas'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, kıymetli yöneticilerim, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başarsoft'un düzenlediği geleceğimizin teknolojileriyle ilgili bilgi sahibi olacağımız bu etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Ben de bir dijital dönüşüm uzmanı olarak böyle bir etkinlikte bulunmaktan ayrıca mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Arkadaşlarım aslında konuşmak için bana bir şeyler hazırlamışlar ama ben bugün müsaadenizle Dicle Elektrik'teki dijital dönüşümü serüvenimizi sizlere özetlemek istiyorum. Kişisel olarak hayatımın önemli bir kısmını ben şirketlerin dijital dönüşüm projelerinde yer alarak, yöneterek, bir paydaş olarak yürüttüm. Yıllar önce muhasebenizi bilgisayara taşıyorsanız, muavininizi, mizanınızı bilgisayardan alıyorsanız, hele hele stoklarınızı bilgisayardan, envanterinizi görebiliyorsanız, o şirket olarak siz inanılmaz önde olan, dijital anlamda önde olan bir şirkettiniz. Şimdi geldiğimiz e, iki bin yirmi dört yılında bunun yapamayan hiçbir küçük şirket yok. Dijital dönüşüm zamanla farklı bir e, evrim geçirdi ve farklı bir noktaya geldi. Artık kullandığımız yazılımları dijital ortama taşımak maalesef dijital dönüşüm olarak kabul görmüyor. Hayatımızı dijitalleştirmemiz, şirketimizi dijitalleştirmemiz, ülkemizi dijitalleştirmemiz gerekiyor. Bu da tabii kullandığımız bütün envanterlerin, bütün hayatımızda yer alan bütün etkenlerin dijitalleşmesi anlamına geliyor. Dicle Elektrik'te biz iki bin on üç yılında e, özelleştirme sonrasında devraldığımızda Türkiye'nin en zorlu bölgesi, kayıp kaçak anlamında da enerji altyapısı anlamında da en zorlu bölgesini devralmıştık. E, ve iki bin on üç yılının sonlarına doğru bu işi nasıl başaracağımıza yönelik yaptığımız ön çalışmanın sonucunda kurtuluşumuz için, başarıya ulaşmamız için tek bir etmen etken olduğunu farkına vardık. Bu da teknolojiydi. Teknolojiyle ilgili bizim startımız bir Ocak iki bin yirmi dört tatil günü iki bin yirmi dörtte e, Yönetim Kurulu Başkanımızla yaptığımız bir toplantıda şekillendi. Biz bölgenin e, elektrik dağıtım hizmetini en iyi şekilde vermek, en e, hızlı sonuca ulaşmak için teknolojiyi kullanacaktık. Ve o gün başladığımız Dicle Elektrik Dönüşüm projemiz halen devam ediyor ve bundan sonra uzun yıllarda devam edeceğini düşünüyorum. Bu süre zarfında biz tabii ki sadece teknik altyapımızı, bilgisayar altyapımızı ya da bilgisayar yazılımlarımızı değil, asıl sahadaki yönetmemiz gereken envanteri nasıl dijitalleştirebiliriz diye çaba sarf ettik. Çünkü iki milyonun üzerinde abonemiz var. iki milyon abonemizin maalesef önemli bir kısmı o günkü oranlarla yüzde yetmiş altısı kaçak kullanıyordu. Ve biz bu kaçakla mücadeleyi insan gücüyle yönetebilmemiz, indire, kaçağı belli bir seviyeye indirmemizin mümkün olmadığında çok farkındaydık.
Dolayısıyla o iki bin yirmi dört, iki bin on dörtten beri aslında kendi içimizde iki bin on yedide biz e, bir Ar-Ge merkezimizin akreditasyonunu almadan önce bile iki bin on dörtte Ar-Ge çalışmalarına başladık ve bu Ar-Ge çalışmalarının sonucunda sahada sadece bizim bölgede kullanılan teknolojik ürünler geliştirdik. Bunların en önemlisi şu anda bir milyondan fazla abonemizin kullandığı uzaktan ölçülebilir, uzaktan okunabilir, kesilebilir sayaç, sayaçları geliştirmek oldu. Bu sayaçları ilk geliştirdiğimizde tamamen kendi mühendislerimizle geliştirmiştik. Kaçak kullanılmayacak, hiç kimsenin kaçak yapamayacağı sayaç iddiasıyla geliştirmiştik. E, tahminime göre sekiz ya da dokuzuncu versiyonunu geliştirdik bu sene. Sürekli biz bir Ar-Ge yaptıkça karşı Ar-Ge ile bizim bu ürünlerimizin e, sürekli gelişmesine sebep olan bir vatandaş e, portföyümüz var maalesef Güneydoğu Anadolu'da. E, tabii biz Güneydoğu Anadolu bölgesinde üç farklı profille e, üç farklı profille mücadele ediyoruz diyeyim. E, şehir merkezleri, kırsal alanda yaşayanlar ve tarımsal sulama. Tabii en hızlı sonuç alabileceğimiz şehir merkezlerinde bu çalışmalarımızı başlattık. Bugüne kadar yaklaşık kırk beş milyar bir yatırım ve te-, bunun önemli bir kısmında teknolojik yatırım olmak üzere yatırımlarımızın sonucunda yüzde yetmiş altı olan kayıp kaçak oranını şehir merkezlerinde yüzde on altılara kadar indirmiş durumdayız. Bunun da bu süre zarfında Türk ekonomisine maliyeti, kazanımı yaklaşık iki yüz milyar. Bu süre zarfında, bu dijital dönüşümde bugün çokça detaylı konuşacağınız entegrasyonun öneminin farkına biz çok çok önceden varmıştık. Her geliştirdiğimiz üründe mutlaka saha envanterimizi yönetebilmemiz için bizim bir harita altlığına, bir e, envanter takip sistemine ihtiyacımız vardı. Sağ olsun ilk günden beri de en önemli paydaşımız Başarsoft'la beraber bu serüvenin her aşamasında Başarsoft yer aldı. Bundan sonra da çok farklı projelerde de yer alacağımıza inanıyorum. Bizim yaptığımız bu teknolojik çalışmaların temelinde aslında güncel teknolojiyi takip etmek, özellikle dağıtım, dağıtım şebekelerine yönelik, e, dağıtım sektörüne yönelik teknolojilerde öncü olmak ve mümkünse yerli ve milli teknolojik ürünler seçmeye çok önem gösterdik. Bugün geldiğimiz noktada biz yaklaşık olarak bir milyon iki yüz bin abonemizin on beş dakikalık e, sürelerle verilerini çok büyük bir veri tabanında takip ediyoruz. İlk günlerde taramalarla bir mahalleye, bir köye gidip, e, birçoğu da asker destekli oluyordu maalesef. Taramalarla yaptığımız denetim faaliyetlerimizi şimdi yapay zekayla yüzde doksanın üzerinde bize doğruluk payı veren yapay zekayla kaçak noktalarını tespit edip sadece o kaçak noktalarına gidip denetim yapabiliyoruz. Bu gelişim sonucunda biz özellikle Dicle Elektrik olarak bölgede sadece bir kaçak mücadelesi değil ama kültürel bir değişimin de öncüsü olduk. Bu süre zarfında teknoloji Ekibimizi ilk başladığımız iki bin on dört yılında elli kişilik bir teknoloji ekibiyle bu serüvene başladık. Bugün bu ekibimizin sayısı iki yüz elli. Sadece kendi bölgemizde kullandığımız ürünler değil, diğer dağıtım sektöründeki paydaşlarımızla da paylaştığımız ürünler de geliştirdik. Ar-Ge olarak E P D K'dan ödül alan e, ürünlerimiz var. Bu ürünlerin önemli bir kısmını da yaygınlaştırmak için çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Ve bu çabalarımızın sonucunda da ben inanıyorum ki ilk gün koyduğumuz hedef gibi her dağıtım şirketinin bir teknoloji şirketi olması gerektiğini, başka çaresi olmaması gerektiği şeklindeki düşüncemiz, misyonumuzun yavaş yavaş hayata geçtiğini görüyoruz. Dağıtım sektörlerinin tümünün telekomünikasyondaki gibi günün sonunda yüzde yüz teknolojiyle yönetilebilir e, kurumlar haline gelmesinden başka çaremiz yok. Çünkü gittikçe e, ihtiyaçlar artıyor, talepler artıyor ve maalesef özellikle elektrik dağıtım sektöründe son günlerde e, iklimsel değişikliklerden oluşan hava muhalefetleri bu teknolojileri maksimum seviyede kullanmamız gerektiğini de gösteriyor. Bu sebeple geliştirdiğimiz SCADA sisteminin ikinci fazını da iki bin yirmi dört yılında tamamlayacağız. İnşallah gelecek senede iki bin yirmi beş yılında SCADA altyapımızın yüzde yüz tamamladığımızda aslında nihai hedefimiz olası bir felakette etkilenecek bölgeleri çok önceden tespit etmek, bunlara önceden e, gerekli önlemleri almak ve bu felaketin etkisini minim-, minimuma indirmek. Bunun çok e, örneklerini de geçen sene bölgemizde yaşadığımız aslında depremden sonra mevcut SCADA haliyle bile çok kısa süre içinde hasar tespitini yapabildik. Nerelerde nasıl müdahale yapabileceğimizi kestirdik ve çok hızlı bir müdahaleyle e, bu afet süresinde en düşük seviyede e, kayıpla kapattığımızı söyleyebilirim. Bugünden sonraki hedefimiz, bugünden sonraki hedefimiz bu dijitalleşme sürecinde yerli ve milli, saygılar sunuyorum Sayın Bakanım, yerli ve milli ürünlerimizin sayısını arttırmak ve bu, bu sayede özellikle yurt dışı kaynaklı kullandığımız ve bize inanılmaz, sadece bize değil dağıtım sektörlerine inanılmaz maliyeti olan yabancı ürünlerden kurtulup yerli ve milli ürünlerimizi bu, bu konuda kullanmaya başlamak. Bizim birçok projemiz var. Özellikle müşteri bilgi sistemleriyle ilgili yürüttüğümüz ve bütün dağıtım sektörleri için çözüm olacak bir projemizin hayata geçirmek üzereyiz. Ee, gelecek sene içinde canlıya almayı düşünüyoruz. Aynı şekilde e, inşallah e, Başarsoft'ta da yerli ve milli C B S ile bu dijital dönüşümüzün millileşmesiyle ilgili çok önemli bir adım daha atmış olacağız ve bu oluşturacağımız ürünün sadece bize değil bütün dağıtım şirketlerine çok fayda getireceğine de ben gönülden inanıyorum. Bugünkü toplantıya da davet ettikleri için, bu güzel organizasyon için Başarsoft yetkililerine ve katkı sağlayan bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Sizi uğurlamayalım. Ee, hemen biz elbette ki evet arkadaşlardan sesi rica edecektim, gelmiş. Ee, hemen biraz daha sahnede tutalım ve bugün hatırası olarak bir plaket takdim edelim size. Katkıları için biz Yaşar Arvas'a bir kez daha çok teşekkür ederiz. Tane tane ne kadar net ve ne kadar anlaşılır, çok güzel bir dille anlattı, hepimizi aydınlattı. Alkışlarınızı bir kez daha eksik etmeyin. Biz bu sırada Başarsoft Genel Müdür Yardımcımız Sayın Mehmet Çiftçi'yi sahneye davet edelim. Mehmet Bey'den de rica edelim. Bugünün anısı olarak plaketimizi takdim edelim. Biraz daha sizi isterseniz sahnenin ortasına alayım. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Saygıdeğer misafirlerimiz, şimdi öncü inovasyonlarla bizi parlak yarınlara taşıyan Başarsoft Genel Müdürümüz Sayın Tuncay Küçükpehlivan'ı açılış konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Ee, sayın misafirler, sektör temsilcileri, değerli konuklar, iş ortaklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bakanımız yoğun iş programının arasında geldi, açılış yaptı. Ee, gıyabında teşekkür ediyorum kendisine. Ee, yine bir teknoloji gününde birlikteyiz. Ee, bu sene hedefimiz bizi biraz daha odaklayarak akıllı e, şebekeler, e, entegre altyapı uygulamalarına ayırdık. Ee, Sayın Bakanımızın işaret ettiği gibi evet otuzuncu yılımızda borsaya açılmak gibi bir e, hedefimiz var. Bütün hazırlıklarımızı, kurumsallaşmamızı bu yönde e, tamamlamaya çalışıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, şimdi akıllı şebekeler, <clears throat> bugünkü temel hedefimiz akıllı şebekeler konusunda, akıllı altyapılar konusunda, entegre uygulamalar konusunda bugüne kadar geldiğimiz noktaları, <clears throat> edindiğimiz deneyimleri, bu yolculukta karşılaştığımız engelleri, fırsatları ve şu an geldiğimiz teknolojideki nokta ve bundan sonraki projeksiyonlarımızı sizlerle beraber konuşmak, paylaşmak istiyoruz. Bu alanda da e, panellerimiz ve konuşmalarımız olacak. Çeyrek asırdır çalışıyoruz diyoruz. yirmi yedinci senemiz bu sene. Ee, ilk başladığımızda kağıt ortamdaki yerel koordinat sistemdeki haritalar vardı. Öyle bir noktaya geldik ki şu anda dronlarla ve yapay zekayla otomatik olarak şebekenin dijital ikizini oluşturabiliyoruz.
Bu sistemler, bu dönüşümdeki en büyük etken aslında insan etkeni. Coğrafi verilerin, daha doğrusu şebeke verilerinin coğrafi bilgi sistemlerinde yaşayabilmesi için verilerin düzgün şekilde toplanması ve entegre edilmesi gerekiyor. Buradaki en önemli faktör insan faktörü. Eğer e, siz e, çalışanlar, sektör temsilcileri olmasaydı bu dönüşümün olması mümkün değildi. Dolayısıyla herkesin burada büyük bir emeği var. E, çeyrek asıra şöyle bir baktığımızda e, elektrik sektöründe ilk büyük aşama numarataj ve envanter e, ihaleleriydi. Yaklaşık özelleşme öncesinde yapıldı. Burada çok istenen sonuca ulaşılamadı belki ama özelleşme sonrasında ihtiyaç duyulacak olan gerekli iş gücünün eğitimi bu aşamada sağlanmış oldu. Ee, özelleşme sonrasındaysa E P D K'nın regülasyonlarının da katkısıyla veri kalitesi arttı. Ee, e, coğrafi bilgi sistemlerinin abone bilgi sistemi, çağrı merkezi, O S O S e, ve SCADA gibi sistemlerle entegrasyonuyla da e, yönetimin eline çok büyük bir imkan verilmiş oldu. Bu yaşam döngüsünün tamamlanması da bakım yönetim sistemi ve e, yatırım hak ediş uygulamalarının da eklenmesiyle yaşam döngüsünü tamamlamış olduk. E, G S M sektöründe yatırımlar doksanlı yıllarda başladı. doksanlı yılların sonunda başladı. Onlar yatırıma başladığında biz henüz yerel koordinat sisteminde haritaları kullanıyorduk. Bu haritaları ulusal ölçeğe, yani G P S ile kullanabileceğimiz hale dönüşmesinde G S M şirketlerinin bize çok büyük katkısı oldu. Hem onların sayesinde haritalarımızı e, ulusal ölçeğe taşıyabildik, adres sistemimizi kurabildik ve hatta daha sonradan navigasyon sisteminin kurulması tamamen onların bu katkıları sayesinde oldu. E, Türk Telekom ve TürkSat'la ulusal ölçekte coğrafi bilgi sistemleri yaptık. Yani bölgesel değil, tüm ülke çapını kapsayan coğrafi bilgi sistemi uygulamaları geliştirdik. Hatta Türk Telekom'la beraber yaptığımız uygulamayı iki bin on altı yılında Amerika'da sunduğumuzda kullanıcı sayısı ve veri büyüklüğü açısından dünyadaki en büyük, en gelişmiş C B S olduğunu ifade ettiler. Bu da bizim için çok büyük bir gurur oldu. Ee, doğalgaz sektörü daha yatırım aşamasında verilerini kayıt altına alabildiği için diğer sektörlere göre daha şanslı. Ellerinde hazır veriler vardı. Burada da C A D ortamında başlayan veri üretim sürecini, coğrafi bilgi sistemini taşıma ve içerideki sistemlerle entegre sürecinin yapılması buradaki arkadaşlarla beraber başardığımız gerçekten olağanüstü çalışmalardı.
En e, veri açısından altlık haritaların temin edilmesi, şebekelerin temin edilmesi en zorlu süreç e, maalesef su sektöründe, su ve kanalizasyon idarelerinde. E, ancak biz de misyonumuz e, su ve kanalizasyon idarelerinin de coğrafi bilgi sistemini bütün hakkıyla kullanabilecekleri yapıları kurmak. Yerel ölçekte birçok deneyim elde ettik ve bu deneyimleri global ölçeğe taşımak için geçen sene Esri bayisi olmuştuk. Bunu bir adım daha ileri taşıma, taşımak için e, dünyadaki en büyük oyunculardan birisi Schneider ile iş ortaklığı kurduk bu sene. E, kendileri altın, altın sponsorumuz. E, bu vesileyle teşekkür edeyim. E, dijital dönüşüm ve süreç yönetiminde Deloitte iş ortağımız, onlar da altın sponsorumuz. E, bulut sistemlerde dünya standardını ortaya koyan Amazon, e, onlar da bizim altın sponsorumuz. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Planlama ve e, yatırım yönetiminde de I Q B gümüş sponsorumuz olarak destek veriyor. Onlar da buradalar. Hepsine ayrı ayrı e, teşekkür ediyorum. Evet. Bildiğiniz gibi altyapı sektörü bizim ilk yola çıkış sebebimiz. Sebebi de şu: elektrikten suya, gazdan telekoma, medeniyetin temel unsuru hepsi. Yokluğuna kısa bir süre için bile tahammül edemiyoruz. Bu bugün böyle, ileride de böyle olacak. Dolayısıyla biz sektör çalışanları adına şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, bugün önemliyiz, gelecekte önemli olacağız, gelecek biziz diyorum. Ee, bütün bugün konuşma yapacak arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum ve başarılı bir konferans diliyorum hepinize.